Merhaba değerli izleyenlerimiz, sektörler arası turumuz tüm Türkiye'de devam ediyor. Bugünkü durağımız Bursa. Konumuz da doğalgaz altyapı çalışmalarıyla ilgili firmaları mercek altına almak oldu. Bugünkü e, yıllardır hizmet veren de Ergene Doğalgaz'a konuk olduk. Yanımızda firma kurucusu Osman Bey bulunmakta. Bakalım bize hem sektör hem firmasıyla ilgili neler aktaracak. Merhaba Osman Bey.
Merhaba.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için de. Biraz sonra firmayla ilgili sohbet devam edecek ama kaç yıldır bu sektördesiniz? Kaç yıldan beri firmanız kurulu halde? Onu öncelikle alalım sizlerden.
E, yirmi yıldır bu sektördeyiz. E, Bursa'da e, yetkili firmayız doğalgaz konusunda.
Açıklık görerek bu firmayı kurdunuz.
Evet.
Peki şimdi doğalgaz diyoruz ama doğalgazın o kadar çok e, alanı var, o kadar çok tabii kalemi var ki sizde neler oluyor? Buraya ilk girdiğimiz andan itibaren tercih ettiğimizde biz sizden hangi hizmetleri alıyoruz?
Aslında aslında doğalgaz tabii ki e, çok sektörü var. Doğalgazda özellikle konut ve endüstri işleri yapıyoruz. Endüstriyel doğalgaz fabrikalarda. E, onun dışında biz mekanik firmasıyız aynı zamanda. Yani e, mekanik işlerimiz çok yoğunlukta. E, ısıtma, soğutma, havalandırma, e, iş yerleri, iş merkezleri.
Aynı zamanda bilindik bir markanın da siz burada bayiliğini de yapıyorsunuz.
Evet, evet. Yıllardır yıllardır ana bayiliğini yapıyoruz. Tabii doğalgaz bizim için önemli bir kol ama e, bunun yanında mekanik e, binaların temelden e, te- tesisat mekanik işlerini anahtar teslim yapıyoruz.
Aynı zamanda şu an farklı projeniz de var hızlı trenle ilgili.
Evet, evet. Mekanik konusunda e, ciddi işler yapıyoruz. Üniversite işleri, üniversite binaları yapıyoruz. E, şu anda e, gündemde olan bir hızlı tren projesi var. E, Bozüyük'ten Balıkesir'e. O
Mekanik diyoruz ama mekaniğin de kolları var tabii. Ne yapıyorsunuz tam olarak?
tabii ki.
Hizmetleri birazcık açabilir miyiz?
Şöyle mekanik aslında doğru söylüyorsunuz. Mekanik dediğimiz şey işte bir iş merkezine girersiniz ya da bir e, şeye A V M'ye girersiniz. Kışın girersiniz, içeri sıcacık olur. Bu mekaniktir yani koskoca A V M'yi o mekanik sistem ısıtır. E, veya yazın girersiniz, içerisi serin olur koskoca A V M. Bunun işte e, terminaller olsun, iş merkezleri. Mekanik dediğimiz şey ısıtma. E, merkezi ısıtma, merkezi soğutma.
Isıtma ile ilgili altyapı çalışmalarınız da var aynı zamanda.
Evet, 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 evet. Me- Soğutma, havalandırma, yangın i- işleri, yangın tesisatları.
Peki şimdi bakıldığında dışarıdan çok kolay gibi görünse de, eğlenceli görünse de hataya mal olmayan bir sektör aslında.
Kesinlikle.
Isıdan bahsediyoruz, altyapıdan bahsediyoruz. Bu anlamda peki firma olarak hizmet verirken öncelikleriniz nelerdir?
Yani tabii ki bu konuda çok yeterli bir ekibiniz olması lazım. Ee, projeye hakim olması olmanız lazım.
E, en yeterli ekipmanınız olması lazım. E, ve e, do- doğru partnerle aslında çalışmak gerekiyor.
Firmanızda aynı zamanda mühendis de bulunduruyorsunuz, değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki.
Mühendisleriniz var.
Tabii ki yani bu işlerde e, mühendissiz olmaz yani yetkili kişiler olmadan olmaz. E,
Biz sizi tercih ettikten sonraki aşamaları bize anlatabilir misiniz? Tercih ettik, aradık sizi firma olarak.
şimdi şöyle, e, bizi tercih ettiniz ama e, hangi konuda? Şimdi doğalgaz için kombi ihtiyacınız varsa tabii kombiyle ilgili bir çalışma yap- yapıyoruz. E, şu anda bireysel işlerle ilgili e, firmamızı ararlar veya biz ulaşırız bir şekilde. E, pazarlamamız gider evine, keşif yapar. Ne ihtiyacı varsa evde kombidir, petektir. E, onunla ilgili bir çalışma yaparlar, fiyat sunarlar. Burada da zaten e, yirmi yıl dediğimiz için burada e, bilinirliğimiz çok yüksektir Bursa'da. Evet.
Herhangi bir problem olduğunda peki müşteri çözümleriniz nelerdir?
Yani o da aynı şey aslında probleme bağlı ama e, geri bildirim bizim için çok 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 önemli ya ve müşterinin tercihi için aslında çok önemli. Yani geri hizmet dediğim şey.
Teknik servis hizmetiniz var mı?
Ke- kesinlikle yani üç yıl, beş yıl, on yıl sonra da bir sorun olduğu zaman bizi arar.
Hizmetimizin arkasındayız diyorsunuz.
Biz de gideriz yani. Tabii ki bu çok önemli bir şey yani.
Peki hangi bölgelere hizmetleriniz var?
Bursa'nın tamamına.
Evet değerli izleyenlerimiz, Bursa'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir başka sektör ve şehre kadar. Bizi izlemeye devam edin.